İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Macar Yahudisi mimar Laszlo Toth Amerika Birleşik Devletleri'ne göç eder. Önce Pensilvanya'da kuzeninin yanında bir sığıntı gibi yaşar. Daha sonra da değerini fark eden zengin bir beyaz adam tarafından korumaya alınır. The Brutalist üç saat otuz dört dakikalık bir film. İki ana bölümde Toth'un beton ve metal gibi ham maddeleri kullanarak devasa ölçekte inşa ettiği geometrik yapılar gibi soğuk, yalın ve duygusuz gibi görünen hikaye üzerinden gelişiyor. Film boyunca göçmen olmanın onur kırıcı gerilimini hissediyoruz. Toth'un mimari yaklaşımının gri ve pastel tonları arasında aslında nasıl derin bir duygusallık ve kırılma yaşadığına dair müthiş usta bir anlatıyla karşı karşıyayız. Gazeteci karısı ve yeğeninin de Amerika'ya getirilmesiyle birlikte üçünün farklı başa çıkma yöntemleriyle savaşın yıkıcı etkilerini azaltarak hayata tutunmaya çalışmaları mükemmel oyuncu performanslarıyla anlam kazanıyor. Aktör Brady Corbet önce bir kısa film, iki bin on beşte de Bir Liderin Çocukluğu adlı uzun metrajıyla başladığı yönetmenlik yolunda sağlam ve emin adımlarla yürüyor. İlginçtir, bin dokuz yüz yetmiş ikide Michelangelo'nun Pieta heykeline zarar vererek ünlenen Macar jeolog Laszlo Toth'un adını verdiği karakteri parçalanmış ruhunu onarmaya çalışıyor. Zengin adam için yapmaya başladığı büyük yapıda geçmişindeki yani esaret yıllarındaki karanlık ve baskıcı mekanları farklı şekilde yansıtarak evrensel bir mesaja imza atıyor. Film, brutalist mimari tarzının sertliği oranında mekanların dokularına insani hassasiyetleri saklıyor. Hikayenin vurucu yanlarından biri, beyaz, zengin, kibirli Hristiyan adamın şahsında kapitalist güce ve ön yargılara karşı çok kuvvetli bir haykırışta bulunması. The Brutalist anlatım temposuyla karakterleri ve öyküyü seyircinin iyice sindirmesini sağlıyor. Müzik yelpazesi de elektronik ve klasik tınıları birleştirerek hikayenin melankolik atmosferini tamamlıyor. bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz altmış yılları arası dönemi anlatan The Brutalist, bin dokuz yüz elli dört yılında Paramount'un mühendislerince bulunan ve yüksek çözünürlüklü geniş ekranlı bir format olan VistaVision'ı altmış bir yıl sonra yeniden bir sinema filmi için kullanmış. Hikayenin geçtiği döneme bu teknikle kuşku yok ki daha iyi ulaşılmış. Filmdeki kimlik vurgusu önemli ve kimi seyircilerin bu vurgudan rahatsız olması ihtimal dahilinde. Tabii tartışmaya da açık. Adrien Brody bu kimlik çalkantılarını yaşayan ve fiziki, akli, ruhi sağlığı için çırpınan mimarı çok ama çok iyi oynuyor. Piyanistten sonra damgasını vurduğu bir filmde The Brutalist oluyor.